Merhaba arkadaşlar. Bugün Survival Flat Survival yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Kapansana oğlum. Bunlar niye gitmiyor? Dur. Optimizasyondan şeyi yapmam gerek. Buton size. Tamam. Şimdi hemen başlayalım. Şöyle ağaçlarımızı alalım. Üf. Bir tane buraya dikelim. Bir tane buraya. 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 Buraya ve buraya. Sonra da buraya da huşlarımıza dikelim. Sonra da şu iskelet kemikleri işte. Lan! Of, gitti sonunda. Abi. Şimdi şöyle craftlayalım. Tamam, tam olarak 3.64'lük şey. Dur. Şöyle. Teklerden boya elde edebiliriz. Boyada ne yapacağımızı bilmiyorum. Tamam, şimdi kırmaya başlayalım. Sonra da taş farmı yapacağız. Şöyle kıralım. Dur bu. Diye şimdi şuradan craftlayak. Şöyle. Şöyle. Tamam. Bunu buraya koyak. Bunu yapak abiciğim. Al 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 al. Bu ne alaka oğlum? Şimdi sınırsız şey yapacağız. Sınırsız su kaynağı. Onun için şu sularımızı bir alalım. Tamam, şimdi yapak. Şuraya da koyak. Sınırsız oldu mu? Aynen, sınırsız oldu. Sınırsız su kaynağı. Tamam, şimdi şöyle gidelim.
Şuraya da şeyimizi yapacağız da dur, buraya olmasın. Azıcık şöyle ileriye yapak. Anda elma. Elma, elma, elma. Elma da elma, elma. Şöyle kırak hepsini. Sesim biraz az geliyor olabilir. O yüzden biraz şöyle kısacağım oyunun sesini. Bana fazla gibi gözüktü yani. Zaten oyunda da fazla bir ses yok da. Ya yanlış koymamalıyım. Tamam, burası iyi. Şurayı kıracağız şimdi. Buraya şey gelecek. Buraya taş koyacağım. Toprak yanmayın. Tamam. Buraya koymamıza gerek yok. Tamam. Lavamızı da koyalım. Tamam, sınırsız taş kaynağımız oldu. Şöyle birazcık taş kazalım. Ne oldu lan? İçine girdim. Sınırsız taş kaynağını da böyle yapabilirsiniz. Şimdi şu taşlarımızı bir koyalım. Daha çok varmış. Şöyle bir tane şey. Dur, kalmadı. Neyse, şuradan toplayak. Bunları harcamayacağım. Tamam. Bunu yapak. Şimdi tamam. Burada da bunlar var. Bunlar da şey çevireceğiz külçeye. Herhalde biraz fazla koydum gibi görünüyor. Bu arada obsidyenleri koymayı unutmuşum. Bu video bitince koyarım onları. Obsidyen unutmuşum. Tamam.
Şunları da doldurak. Tamam, doldurduk. Şimdi şöyle gidip şuraya bir tane güzel bir tarla kurmak istiyorum. Bir tane tarla. Çapa nerede lan? O kadar gerek yok. Çapa o kadar da gerekli bir malzeme değil. Yani fark etmiyor nasıl oldu. Aynı işlemi geliyor yine de. Dur lan, bir gitme lan. Bunu da su kaynağı gibi yapacağım. Tamam. Şuradan alak. Dur, neden böyle oldu? Neyse şuradan alak. Tamam, şimdi buradan çıkak. Lan. Çık lan. Ha. Şimdi buradan bayağı bir alak. Tamam, bunlar büyüsün. Bunu koyak. Şimdi bunlar ekik. Artan var mı? Arttı. Şimdilik bunlar bize yeter. Onlar daha sonra ekmeği düşünüyor. Ne bakıyorsun lan tavuk? Bu. Lan! Bozdun her yeri, gel lan buraya tavuk. Dur şöyle. Of, büyümüş daha. Büyümüş büyümüş. Kılıç yapmaya genellikle çok gerek duymuyor. Yani balta da vurduğu için yani ben baltayı kullanıyorum. Tamam. Bu da büyüdü. Şimdi bazen şey yapacağım. Kömür yapacağım. Dur, ışığını birazcık açayım. Çok açtım da neyse.
Yorumlara en sevdiğiniz oyunlarda yazmayı unutmayın. De biz hemen şöyle iki tane. Öl lan. Hop. Hop. Niye yapılmıyor lan? Abi de slime'lar var. Ben onları unuttum. Bunun ortasına koy, uyu. Creeper mı geliyor? Yok da şu etrafımızdaki canavarları bir temizleyelim. Uf. Kritik vuruş yaptık. Şuna da bir kritik vuruş yapalım. Öldü. Tamam. Bunu da ne yapacaksa? Yiyelim. Oh ah Allah. Unuttum lan bunu. Lan zehirleniyorum. Hah. Dur tepeye de çıkak. Şimdi bu topraklarla tepedekileri alacağım. Sonra video bitecek. Hı. Ne kadar büyük bir ağaç büyümüş be abiciğim. İstesem büyümez ya. Neyse, evde yapabiliriz belki kendimizi. Ne sen ne arıyorsun? Pu pu. Öldüler. Lan yok. Ya bu slime'lar beni gıcık ediyor ya. Dur, bir tane bug vardı, o çalışıyorsa çok güzel olur. Dur. Bir tane.
Tamam. Şuraya da dur. Şuraya dokun. Olmuyor ya. Olsa güzel olurdu da dur. Ben şunları bir çevireyim. Biz bunları sonra kullanırız. Şu anda kullanmayacağım. Doğasını bozmak istemiyorum. Yaparsam demirle yaparım. Bu kadar olacağını bilmiyordum ben. Dur şu ağacı da kırmak istiyorum. İçinde kalmasın. Ben fırını niye koymamışım ya? Dur. Şöyle koyalım şimdi. Koy bunlar bayağı bir. Altta da bundan koyak. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.